Zeytinburnu'na çevireceğiz odak noktamızı. Millet Bahçesi için geri sayım başladı.
Evet Mustafa Yıldız, biz de bugün odak noktamızı Zeytinburnu'na çevirdik. Zeytinburnu'nda yapılacak olan Millet Bahçesi'nde bugün ilk kazma vuruldu. Hemen arkamda görüyorsunuz, yaklaşık 3 aylık sürecin başlangıcındayız bugün itibariyle. Millet Bahçesi işte burada Zeytinburnu'nun tam göbeğinde, tam kalbinde bugün ilk yıkım çalışması gerçekleşti. Hemen arkamda göreceğiniz gibi. En önemli soru işaretlerinden bir tanesine hemen cevap vermek istiyoruz. Ağaçlar ne olacak diye işte bir akıllarda soru işareti vardı. O yeşile zarar verilecek mi yine Millet Bahçesi yapılırken diye bir soru işareti vardı. Zeytinburnu Belediye Başkanı'ndan geldi o açıklama ve dedi ki 3 aylık bir süreçte gerçekleştireceğiz yıkımı. Aslına bakarsanız daha kısa sürebilirdi ama ağaçlara zarar gelmemesi için çok titiz çalışacağız. Ve burada şu anda ekranlarda gördüğünüz hiçbir ağaca zarar vermeden Millet Bahçesi'ni gerçekleştirmiş olacaklar. Hemen bahsedelim neler olacak Millet Bahçesi içerisinde. Bir kere çok büyük bir alanda gerçekleştirilecek Millet Bahçesi. Dediğimiz gibi Zeytinburnu'nun tam kalbinde 55 bin metrekarelik dev bir Millet Bahçesi için askeri lojmanlardayız. Şu an o yıkım çalışması gerçekleştiriliyor. İçinde neler olacak ondan da bahsedelim. Havuz, şelale, koşu, yürüyüş parkı, bisiklet yolu, yine çeşme, çiçek tarlaları, ahşap gazinolar ve yine buna benzer birçok aslında etkinlik alanları yer alacak. Demiştik 55 bin metrekare ciddi bir alanda yer alacak ve işte Zeytinburnu da tam kalbinde oluşturulacak bu alanda da Zeytinburnu'nda yaşayan vatandaşlar da aslında ciddi bir nefes alacak ve çok güzel de bir alan oluşturulacak. 3 aylık bir süreçte devam edecek çalışmalar ve buradaki yeşile aslında tekrar dikkat çekelim. Ağaçlara çok ciddi anlamda titizlikle aslında bu yıkım çalışmaları gerçekleştiriliyor. Ve bu süreçte o sebepten uzun sürecek. Yaklaşık 3 ay gibi sürecek. Hiçbir ağaca zarar verilmemesi için ve demiştik 55 bin metrekare alan üzerine yapılacak diye. Bunun yanı sıra 55 bin metrenin yanı sıra 2000 kişilik Millet Camii, yine 330 kişilik taziye salonu, kitap satış yerleri gibi de birçok alan oluşturulacak. Bugün işte dediğimiz gibi ilk kazma vuruldu ve ilk yıkım çalışması gerçekleştirildi. 3 ay süreyle de bu yıkım çalışmaları devam edecek. Titizlikle devam edecek aslına bakarsanız bu çalışmalar diyelim ve sözü tekrar sana bırakalım Mustafa Yıldız.